Efes Selçuk Belediye Başkanı Filiz Hanım'la birlikteyiz. Filiz Hanım, Efes muhteşem bir yer.
Hıı.
Hem Türkiye için çok önemli hem de Avrupa için. Bize Efes'i kendi gözünüzden anlatabilir misiniz?
Efes Selçuk'u anlatmak tabii, eee, böyle kendi gözümden bile olsa kocaman bir hikâyeyi gerektirir. Ama öncelikle hoş geldiniz ve bu güzel girizgâh için de çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür
Evet, dediğiniz gibi Efes Selçuk, ııı, açıkçası çok büyülü bir kent. Eee, çünkü hem en başından şunu söylemek lazım, belediye başkanı olarak şunu söylemem gerekiyor. Eee, bir defa tamamen buram buram bir kadın kentindesiniz şu anda. O anlamda, eee, başlangıç itibariyle hani Amazonlarla başlayan, Kibele'yle devam eden, Artemis'ten Meryem Ana'ya kadar ve hatta Efes'in her tarafında kadın figürlerle donatılmış bir kentten bahsediyoruz, antik kentten bahsediyoruz. Ancak Efes Selçuk tamlamasının içerisinde Selçuk'un içerisindeki değerlerle birlikte çok uzun yıllara, sekiz bin yıldan fazla bir yıla haiz olan bir tarihtesiniz aslına bakarsanız ve ben hep öyle adlandırıyorum.
Evet.
Her adımınızda yepyeni bir dönemi gösteren ve kesintisiz tarihe de ortak olduğunuz bir hikayenin içerisindesiniz. Kendi gözümden söyleyebileceğim tek şey şu var: İlham perilerin olduğu bir kenttesiniz, ilham veren kenttesiniz.
Harika. Siz de bu ilham veren kentin, bu güzel kentin belediye başkanısınız ve e, görmeye az rastladığımız kadın ve genç, dinamiksiniz aynı zamanda.
Hı hı. <chuckles>
Efes bir turizm cenneti aslında.
Hı hı.
Ve Meryem Anası, Efes Antik Kenti, görülmesi gereken çok önemli bölgeleri var Efes'in. Ve görüyorum ki buraya arabalarla, otobüslerle turistler geliyor ve bu turistler sadece e, destinasyon bölgesini görüyorlar ve tekrar otobüslere bindirilip tekrar otellerine getiriliyor.
Hı hı.
Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Evet. Evet, turizmin şekli gittikçe bu hâle geldi zaten. Biliyorsunuz kitle turizmi geldiğinden beri, eee, acentalarla birlikte, acenta turizmiyle devamlı olarak saatle yarışır bir turizm anlayışı oldu.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Doğal olarak sadece tarihi ve ören yerleri görüp ondan sonra alışveriş yapılacak olan mekânlara da yine otobüslerle götürülüp ondan sonra her şey dâhil sistemin içerisine kapatılan bir turizm anlayışı söz konusu oldu.
Evet. Aynen.
Eee, doksanlı yıllarda böyle değildi tabii ama yıllar içerisinde Aslına bakarsanız hem zamandan hem de, eee, matematiksel ve maddi koşullar sebebiyle bu acente turizminin geldiği noktadır. E, doğal olarak böyle olduğu zaman kenti tam olarak algılayabilmek çok da mümkün değil. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi Efes Selçuk gibi bir yerde her adımınız keşfedilmeye değer ve her adımınızda yepyeni şeyler öğreniyorsunuz.
Hı hı. Evet.
O tarihe tanıklık ediyorsunuz. Hem şehrin içerisinde birçok tarihi değerlerimiz var hem de onun içerisinde, eee, kentin içerisinde de o yöresel, eee, lezzetlerden tutun da o yöresel o insanların, hemşerilerimizin, eee, kendi kimliklerine tanık olmak da aslında turizmin bir parçası olduğunu düşünüyorum. İşte o yüzden dediğiniz gibi hani otobüslerle sadece o lokasyonlara gidilip de bırakılması çok da doğru bir sistem değil. Adım adım keşfedilmesi gereken bir noktadasınız aslında.
Evet. Şimdi tüm dünyada aslında bisiklet çok yaygın olarak kullanılıyor ve bisiklet turizmi gelişmiş tüm dünyada.
Hı hı. Hı hı.
Fakat Türkiye'de bisiklet turizmi henüz emekleme aşamasında, çok ufak ufak yapılıyor belki.
Hı hı.
Bu konudaki düşüncelerinizi alalım.
Evet, tabii bu bayağı biraz önce bahsettiğimiz gibi hani adım adım keşiften bahsederken, eee, eğer bisikletle olursa bütün her yere tanık olabilme şansları olacak doğal olarak.
Hı hı. Hı hı. Değil mi? Ne kadar güzel olur.
Bu sadece hani Efes Selçuk kendi kentim için söylemiyorum.
Hı hı.
Türkiye'nin birçok güzel yerleri var.
Hı hı.
Her yer için aynı şeyi söylüyorum.
Hı hı.
Eee, bunun ne kadar çoğalırsa o kadar hem mevcut olan o turizm kentliye yayılabilecek hale gelecek hem de daha global ve daha kendisini ortaya koyabilecek bir yapıya sahip olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O anlamda bu konuda aslına bakarsanız oldukça geç kaldığımızı, ııı, düşünüyorum ama bilhassa büyük kentlerde İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde sanıyorum ki iki bin on beş iki bin on altı yıllarında başlayan, eee, bisikletle, eee, gezmeye dair olarak öncelikle aslında kentliyi bu konuda ikna eden, eee, kentlinin çok rahat bir şekilde bisiklete ulaşabileceği, eee, ve daha sonra da o kenti de bisikletle gezebileceği, biraz spor yaptırmaya da teşvik eden bir sistem kuruldu.
Evet. Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, o noktada bunun yaygınlaşması, bizim kentlere kadar gelmesi, daha çok turistik ve ören yerlerinde bunun daha da çoğalmış olmasıyla birlikte bence o da yavaş yavaş kendi kimliğini bulacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir algı var. Şehri bisikletle gezmek için bisiklet yolu gerekli deniyor.
Hı hı.
Tamam, ben gördüm Selçuk Efes'te çok güzel bisiklet yolları var ama şehrin içi de aslında bisikletle çok rahatlıkla gezilebilir.
Evet. Evet.
Bunun için sizin yaptığınız veya yapmak istediğiniz uygulama var mı?
Açıkçası şöyle, yanlış bir algı var. Dediğiniz çok doğru.
Evet.
Yani, eee, Efes Selçuk'ta bir bisiklet rotası var ve aynı zamanda kentin içerisi de bisikletle donatılabilecek ve bisiklet kullanılmaya müsait olan yerlerimiz var.
Hı hı.
Bisiklet park istasyonlarımız var. Sadece İzban çıkışında hemen bisiklet park istasyonumuz var.
Harika. Harika.
Çeşitli yerlerde de var. Bu mesela Zeytinköy'de bisiklet bakıma ilişkin olarak bir yerimiz var. Yine Dutlu Yol'un başlangıcı dediğimiz yerde var. Eee, ama insanlar genel itibariyle bizim bir bisiklet yolumuz yok diyorlar.
Evet.
Oysa bisiklet yolu dediğiniz yol normal yoldur. Cemil Cümle yolu olarak tabir edebileceğimiz normal yoldur.
Evet.
Ama belki tabelalarda eksiklerimiz olabilir.
Hı hı.
Bunlar tamamlanabilir ama doğal bir bisiklet yolumuz var.
Hı hı. Hı hı.
İlla insanlar hani bisiklet yolu olması için normal, eee, secir yoldan ayrılması gereken, daha, eee, sadece bisikletlilerin kullanabileceği, işte belki mavi bir boyayla boyanması gereken, trafikten ayrılacak yollar olması gerektiğini düşünüyorlar ama Avrupa'da da böyle değil aslında sistem.
Değil.
Eee, ancak bu şekilde zaten o tabelalarla bunu sağlayabilirseniz ve aynı zamanda da tabii bisiklet kullanmayan kişilere de bunu algılatabilirseniz kentte bir bisiklet kültürünün oluşabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Hem yerli halkta hem de gelecek olan turist gruplarında da aynı şey kullanılabilir diye düşünüyorum. O yüzden bizim bir bisiklet rotamız var ve, e, bisiklet binmeyi seven gruplarımız var.
Hı hı.
Çeşitli gruplar var burada da.
Hı hı.
Hem dernek oldular hem topluluk olarak devam ediyorlar.
Hı hı.
Çocuklarıyla birlikte bisiklet turları yapıyorlar. Bisiklet binmeyi bilmeyenlere bisiklet öğreterek yapıyorlar. O anlamda, e, bu konuda sanırım Efes Selçuk, e, diğer kentlere göre bir adım daha önde olabilir bisiklet severler konusunda.
Harika, harika.
Aslında Efes, Selçuk bisikletle gezilir ve altyapı buna müsait.
Hı hı.
Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Hı. Efes Selçuk adım adım keşfedilmeye değer bir kent. O anlamda evet, bisikletle gezilebilir, bisiklet rotamız var. Aynı zamanda sadece bisikletle de sınırlı değil. Bu kent keşfedilmeye değer olduğu için sporla ve turizmle ve agroturizmle bir arada olan bir kentten bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda, e, dediğimiz gibi evet, bisikletle gezilebilir, yürüyüş rotalarımızla adım adım keşfedilebilir.
Hı hı.
Şimdi Efeler yoluyla birlikte İzmir'den buraya kadar gelen bir zaten güzergahımız var.
Hı hı.
Bu şekilde keşfedilebilir ve aynı zamanda, e, upuzun kesintisiz bir sahilimiz var, on bir kilometre.
Hı hı.
Oraya bisikletle gidip o gün batımını izlemek çok büyük bir keyif olacaktır. O anlamda Efes Selçuk'u pedallayarak keşfetmek adına bütün herkesi bekliyoruz.
Bekliyoruz. <laughs> Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.